Herkese selamlar, iyi bir pazartesi günü diliyorum. Bir haftalık aradan sonra geri döndük. Ee, geçen hafta bazı seyahatlerim vardı. O yüzden video yapamadık ama çok önemli bir e, röportaj kaydettim. Bir terslik olmazsa o da bu hafta e, yayında olacak. Siber Alemden Havadisler başlıyor. Şimdi tabii iki haftadır yapamadığımız için bazı haberler biraz eski olabilir ama yine de ben kendi yorumlarıma katarak e, bazı şeyler bahsetmek isterim. E, şimdi şu robot kardeşimizden çok kısaca bahsetmek isterim. Böyle bir şey çıktı ya işte Neo Robot, e, Neobot diye. Sözde senin ev işini falan yapacak. İşte böyle sözde bulaşıkları yıkıyor, etrafı toparlıyor falan. Şimdi ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu ürünün gerçekliğine çok inanmıyorum. Yani bu ürünün gerçekliğine inanmıyorum derken bu gerçekten çok iyi bir yapay zeka modelinin olduğunu ve o yapay zeka modelinin anlık olarak etrafı çok iyi algılayıp çok iyi image processing yaptığını falan ben şu aşamada ikna olmadım. Ben bu demonun falan arkada bir operatörle yapıldığını düşünüyorum. Yani bir insan bir Logitech Gamepad'le falan bence yapıyor bu işleri. Çünkü sen bunu offline yapacak bir hardware'e sahip değilsin büyük ihtimalle. Sürekli cloud'a böyle video göndereceksin. O, hani videoyu gönderiyorsun, hemen proses oluyor, hemen action cevabı geliyor. Şu an mesela bu firmanın ben onu yapabildiğinden şüpheliyim. Bilmiyorum, bana şu an yapamıyor gibi geliyor. İleride ne olur bilmiyorum ama. Bu arada ben robotlara çok varım. Ben robotları gerçekten çok istiyorum. Yani bir tane evimde robot olsun, bulaşıkları yıkasın, çamaşırları toplasın, gelsin beraber maç izleyelim, sohbet edelim, ona bir şey sorayım, söylesin falan. Bir robot ev arkadaşı çok da olur. İkincisi böyle yaşlı insanlar için. Mesela yaşlı bir insan vardır, engelli bir insan vardır, evinde işlerini yapamıyordur. Ya robot gerçekten çok faydalı olur. Ben bu teknolojiye çok varım. Bir de insanlara çok güvenemiyorsun o konuda. Çünkü ben çok fazla kötü hikaye duydum. Yani böyle çocuk bakıcısı olarak gelen, temizlikçi olarak gelen, yardımcı olarak gelen insanların yol açtığı büyük problemleri ben çok dinledim. O yüzden ben bu noktada yani bir insanı evime sokma konusunda ben biraz korkuyorum. Mesela ben temizlikçi bile çağırmam eve yani. Çünkü bir tane değerli bir şeyim kayboldu. Yani nasıl kanıtlayacaksın? Evin eve kamera mı koyacaksın? Falan filan. Yani onun daha büyük şeyleri de var. Heh, ama ne aşamada bu robota okeyim? Bunun offline çalıştığı aşamada ben robota okeyim. Çünkü online çalışmasının çok fazla yol açacağı problem var. Bak, birincisi ben evimdeki diyalogların, evimdeki videoların, yaşayış şeklimin cloud'a aktarılması zaten beni çok gerer. Ben bunu zaten istemem, bu bir. İkincisi bunun internetle çalışıyor olması bende şey şüphesini hiçbir zaman gidermez. Ya arkada bir insan operatör mü yönetiyor bunu? Çünkü böyle hikayeleri çok gördük. İşte Amazon Market var, işte yapay zeka seni algılıyor falan ama aslında çok da yapay zeka değilmiş. Üçüncü dünya ülkesinden bazı insanlar bakıp karar veriyormuş. E şimdi benim bulaşıklarımı yapay zeka mı yıkıyor? Üçüncü dünya ülkesinde gariban bir çocuk mu, bir adam mı yapıyor? Mesela bu beni rahatsız eder. Yani hem mahremiyet açısından rahatsız eder. Ya adamın teki niye beni izlesin? Çünkü mesela düşün, ben giyiniyorum, yapay zeka odaya giriyor. Böyle bana bakıyor. <laughs> Şimdi o sırada yapay zeka bir sebep yüzünden mi girdi yoksa bir tane uzaktan kontrol eden operatör adam seni izlemeye mi girdi? Hani çok korkutucu bir şey değil mi? Ya da gece bir bakıyorsun yapay zeka <laughs> babanda böyle.
Robot yani. Operatör mü sana bakmaya girdi? Hani anlatabiliyor muyum? Yani özellikle kadın bireyler açısından falan da çok korkunç bir şey. Ben erkek olarak da ben rahatsız olurum. Bak bu ihtimallerin hiç var olmaması gerekir. Bunun offline çalışması gerekir. Yani internetle falan bağ olmayacak. Ben sadece update etmek istediğim zaman bir internete, e, bağlayacağım. Firmware update'ini yapacak. Sonra offline abi. Çünkü bir de şöyle bir şeyler var. Mesela geçen hafta A W S çöktü diye böyle şeyler olabiliyor dünyada. A W S çöktü abi. Milletin yatakları falan çalışmadı. Böyle atık akıllı yatak kullanıyormuş. Akıllı yatak bir yere request gönderiyor, cevap yok. Request gönderiyor, cevap yok. Böyle akıllı yatak fazla ısınmış falan. E şimdi böyle şeylerin de olmaması lazım. Şimdi diyelim A W S çöktü, bir cloud çöktü. Yapay zeka bulaşık yıkıyordu, şangır hepsini düşürdü. Çünkü bağlantı koptu. E o sırada evde engelli biri var, yaşlı biri var. Ulan ne oldu buna? İnternet mi gitti? Ya da evinde de internet gidebilir yani. Sadece cloud çökecek diye bir şey yok. O yüzden bu offline çalışsa şahane olur kesinlikle. Yani yapay zekanın şöyle bacaklarına, kalflarına birer tane G P U takın abi. O şekilde çalışsın o. Bak bir de mesela bunu Apple gibi, Google gibi firmalar yapsa bir tık daha fazla güvenebilirim. Çünkü Apple mesela arka planda senin bazı şeylerini gerektiği zaman depolayıp gerektiği zaman böyle aktörlere gösteriyor olabilir mi? Olabilir tabii. Ama çok büyük ihtimalle Apple'ın içindeki bir Joseph, bir Hakan, bir Hüseyin. Bak Hikmet demedim bu sefer. Bunlar çok büyük ihtimalle senin evini izlemeyeceklerdir. Çünkü orada access kontroller iyi yapılmıştır. Ama mesela böyle küçük firmalarda ona güvenemiyorum. Yani onu şey yani bir C E O, bütün mühendisler bir araya gelip o şeyi gördün mü, kızı gördün mü diye izleyebilirler. Neyse, sonuç olarak robotlar konusundaki görüşlerimi bu şekilde paylaşmak isterim. Şöyle bir haber var. Ee, bu Amerika'da tartışmaya yol açtı. İki tane kardeş yirmi beş milyon dolarlık bir kripto para hırsızlığına yol açtı. Ama bu hırsızlık mı yoksa bu gayet legal bir işlem mi? Bunun konusunda tartışmalar var. Bunlar M I T'den mezun ya da M I T öğrencisi. Evet, insanlar. Şimdi bunlar özetlemek gerekirse şöyle bir şey yapıyor. Bazı hani trade botları vardır ya, işte alım satım yapar, onu alır bunu satar. Şimdi bunlar bazı trade botlarda bazı davranışlarında mantık hataları, bazı zafiyetler görmüş ve onları böyle bir tuzağa çekerek, yani bir şey alım fırsatı yaratıyor gibi, o alınca hemen tak bir şey satıyor gibi falan. Hani ben de tam detayına hakim değilim. Ama böyle galiba kendi kontrollerinde olan dandik bir coin'e böyle yüklü alım yaptıracak şekilde bir tuzağa düşürmüşler. Ama haberde bahsettiğine göre böyle çok aylarca çalışma isteyen detaylı bir, e, saldırı bu. Dolayısıyla bu botları tuzağa düşürüp yirmi beş milyon dolarlık vurgun yapıyorlar. Ve sonra bunların yargılanması başlıyor. İşte fraud, işte hırsızlık bilmem ne. Şimdi bu hırsızlık mı? Şimdi mesela bu borsayla alakalı bir şey olsa ben bunu hırsızlık diyebilirdim. Çünkü borsa gayet regüle edilen bir yer. İşte manipülasyon yapmak zor. Manipüle edenlere yönelik cezalar var. Insider trading yapanlara hapis cezaları var. Öyle korunaklı bir ortamda böyle bir dümen yapan insanlara tamam siz suçlusunuz diyebilirim. Ama abi bu kripto paralar zaten vahşi batı. Zaten herkes manipülasyon yapıyor. Ya Başkan manipülasyon <laughs> yapıyor. Başkan coin çıkartıyor. Ertesi gün dumplıyor, pumplıyor, bir şeyler yapıyor. Elon Musk sürekli Dogecoin, Dogecoin bilmem ne alttan toplayıp manipülasyon yapıyor. Ya böyle insanlar milyar dolarlar manipülasyon yapıyorlar. Hiçbir regülasyon, hiçbir şey yok. Insider tradingler oluyor. Bu iki kardeş bir sistemin bir şeyini buldu diye mantık hatasını buldu. Bak, birinin bilgisayarına zararlı yazılım yerleştirip çalsa ya da bir şekilde hacking olsa tamam diyeceğim, bu suçtur. Ama hacking falan da yok. Ne yapayım? Botunu düzgün ayarlasaymışsın o zaman. Anlatabiliyor muyum? Ben bunun mesela şu aşamada ben suç olarak görmüyorum. Umarım bunlar da suç olarak e, ceza almazlar. Çünkü en yukarıdaki insanların milyarlarca dolarlık manipüle yapılabil-, yapabildiği bir ortamda ben bu kardeşlere ne diyeyim? Yani yine garibana sistem e, cezalandırıyor yani. Ama bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. E, yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Şimdi OpenAI bu hafta yeni bir ürün duyurdu. Bu benim size sürekli aylarca gelecek, gelecek, gelecek dediğim şeyin artık yavaş yavaş oluyor olması. Ya bak, buna da daha güzel bir isim seçebilirdiniz. Aardvark diye mi okunuyor bu? Bir tane hayvan. Ya mesela ben olsam daha böyle bütün dillerde okunması kolay bir isim seçerdim. Neyse. Bu Codebase'te bir zafiyet arayan bir yapay zeka ajanı. Bak, eski Siber Alemden Havadisler izleyicileri ve benim blogumu okuyan insanlar, ben bunun geleceğinden kaç aylar önce bahsetmiştim zaten. utkusen nokta substack nokta com bak, girin abone olun. Orada güzel yazılar yazıyorum. Orada benim bir yazım vardı. Yapay zeka siber güvenliği nasıl değiştirecek? Bak, ben hep şunu savunuyorum. Uygulama güvenliği ile alakalı zafiyetler de, zafiyetlerin neredeyse tamamı, yani konfigürasyon hataları falan hariç kodun içinde var. Aslında biz kodun içine düzgün bakabilsek zafiyetlerin belki yüzde doksan beşini çözebileceğiz. Fakat bunu niye yapamıyoruz? İnsan gözü o kadar da zeki insanlar değiliz. Yani bakınca tamam bazı şeyleri anlıyoruz, bazı şeyleri anlamıyoruz. Tarayıcılar o kadar akıllı çalışmıyor. Ama yapay zekalar gayet buradaki mantık hatalarını, zafiyetleri güzel analiz edebiliyor. Ben bunu kendim de deneylerini yaptığımda güzel analiz edebildiğini görmüştüm. Tek problem çok büyük code base'lerde işe yaramıyorlar. Çünkü context window'lar sınırlı. Yapay zekanın kafası karışıyor code base büyüyünce. Ama bu çözüldüğü noktada ben bu işin zafiyetlerde dramatik bir düşüş yaşanacağını tahmin ettiğimi söylemiştim. Henüz oraya gelmedik ama oraya da geleceğiz. Ve ben şunu demiştim. Microsoft gibi, Google gibi, OpenAI gibi böyle devasa firmalar aynı zamanda dünyanın en büyük, e, siber güvenlik provider'ları olacak. Ve küçük firmalar belki de kapanacak, bilmiyorum. Çünkü mesela kodda zafiyet arayan ürünler var. İşte biraz iyi çalışıyor, kötü çalışıyor, bilmem ne. Şimdi abi bak, Microsoft sana diyecek ki ya GitHub Enterprise al, kod scanner'ın babası burada diyecek. OpenAI Agent'ı senin kodunu pataküte tarıyor diyecek. Şimdi o noktadan sonra işte o siber güvenlik firmalarından artık kim ne alır bilmiyorum yani. Şimdi hatta bir sonraki haberde de şey vardı, işte Microsoft OpenAI ile bayağı büyük bir anlaşma yapmış. İşte OpenAI'ın bazı I P'lerini, e, Microsoft'a geçiyormuş. Yani isim tescil, kullanım hakkı her neyse. Yani Microsoft o konuda zaten çok gümbür gümbür geliyor. Azure Cloud'a entegre ediyor bunları. Microsoft aynı zamanda GitHub'ın sahibi zaten. Bak Microsoft önü çok açık bir firma. Yani gelecekte Microsoft'u çok daha göreceğiz. Zamanında çok doğru satın alımlar yaptı. Yani GitHub'ı satın alması çok doğru bir hamleydi mesela. OpenAI'ye en başından yatırımcı olması çok doğru bir hamleydi. Bak mesela ben Microsoft'un C E O'suna çok hayranım. Çünkü bak bugün Microsoft'u böyle yenilikçi, cool bir firma olarak görüyoruz ya. Microsoft mesela iki bin on yılında böyle bir firma değildi. Belki yaşı tutmayanlar hatırlamayacaktır ama mesela ben üniversitedeyken Microsoft dünyanın en hantal, en gerizekalı olan bunlar da Nokia gibi pataküte gidecek denilen bir firmaydı. Aldı bak şeye yine en yenilikçi firmaları getirdi. Çünkü çok doğru hamleler yaptılar. Ha bir de bu, e, yapay zekalı kod scannerların şöyle bir güzelliği olacak. Şimdi mesela GitHub'ın bazı kod scanner ürünleri var. Mesela CodeQL diye bir ürünü var, tamam mı? Senin code base'inde zafiyet arıyor. Ama bunların çalışma mantığı biraz problemli. Senin kodunu böyle compile ediyor, işte compile edemeyince çalışmıyor, işte oradan graflar çıkartıyor bilmem ne. Şimdi mesela ben daha önce çalıştığım bir firmada bunu düzgün implement edememiştim. Çünkü şirketin binlerce böyle yüzlerce projesi, reposu var GitHub'ta. Ulan bu CodeQL'i hepsine tek tek özel entegrasyon yapmak gerekiyor. Çünkü o kodu böyle komp-, compile ediyorsun, bu kodu bilmem ne compile ediyorsun. Bunun environment variable böyle, bunun bir şeyi böyle. Dedik bu mümkün değil. Biz bunu yapamayız. İmkansız yani bu. Şimdi bak mesela bu, bu tip yapay zeka L L M scanner'lar, e, ajan scanner'lar belki de hiçbir konfigürasyon istemeyecek. Abi enable'a basacaksın çünkü o codebase'i insan gibi analiz ediyor. Yani text dosyasını alıyor. He, böyle böyle diyor. Yani bir şey çalıştırmıyor, bir şeyi environment variable gerekmiyor, compile etmek gerekmiyor. O koda bakıyor, anlıyor. Sen organizasyonda enable bü-, dü-, düğmesine bastığın an o belki yapay zeka hepsine bakacak, sonra oradan ticket çıkaracak. Bak şurada bu var, burada bu var. Hatta belki de otomatik çözecek. Sana onay diyecek. Bak şurada vulnerability buldum, bunu böyle çözebiliriz, onaylıyor musun? İşte senior bir developer bakacak, tamam onaylıyorum'a basacak. Bu. O yüzden bak traditional taray zaf Türkçe'de kullanacağım diye artık şey konuşamaz oldum. Static Code Analyzer yazılımları. Bayağı dezavantajlı duruma düşecek söyleyeyim. Şimdi Android cephesinde daha önce, e, ele aldığımız bir tartışma devam ediyor. Ve bence Google ilk defa düzgün bir şey yaptı Android konusunda ve insanların tepkisini çekti yani. Bu side loading dediğimiz hadise var ya, hani şöyle bir şey olmuştu. Google artık demişti ki dışarıdan A P K yükleyeceğin zaman o A P K yapan kişinin de, e, Google Play Developer lisansı almış olması lazım diye ve insanlar çıldırdı. Ve ben insanların çıldırmasını çok anlamıyordum. Çünkü bu dışarıdan A P K böyle isimsiz falan yüklemek, yani güvenlik ihlallerinin çoğu bu sebepten çıkıyor. Yani bankalar boşaltılan insanların yüzde doksan dokuzunun Android kullanıcısı olması bir tesadüf değil. İşte dayı bakıyor, Lig T V izle yazıyor mesela. Lig T V izleme, I P T V bir şey çıkıyor. A P K indir diyor. Adamın Akbank'ı boşaltılıyor. Sonra vay Akbank mağdurları. Aslında Akbank mağdurları değil yani. O yüzden mesela ben iPhone'u daha güvenli buluyorum. Bunlar izin vermediği için. Bir tane App Store var. Dışarıdan uygulama yüklenmiyor. App Store'da da gayet güzel kontroller var. O yüzden yok A P K indirdim, bankam boşaldı gibi bir şey olmuyor. Ve normal kullanıcıların, bu işlerden çok anlamayan insanların ben iPhone kullanmasını tercih ederim bu açıdan. Ve Android'in bu sideloading'i zorlaştırmasını ben olumlu buluyorum güvenlik anlamında. Şimdi insanlar diyecek ki vay ben cihazıma istediğimi kurabilirim. Diğer insanlar kerizlik yapıyorsa ben ne yapayım diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bak, insan psikolojisini de yok saymamak lazım. Mesela bir tane yolda her hafta kaza oluyorsa ya ben oradan dikkatli geçiyorum, o virajı iyi alıyorum, iyi alamayanlar düşünsün de, diyemeyiz. Oluyor işte kaza, ne yapalım yani. O yüzden oraya bir hız tümseyi, bir yaya yolu bilmem ne, ışık mışık koymak gerekecek. Tamam, sen eminim çok iyi sürüyorsundur ama diğer insanlar o kadar bilinçli değil, insanlar o kadar zeki değil. Her şeyi insanların e, kararına bırakamayız. Ben o yüzden bu Android'in side loading'i zorlaştırmasını destekliyorum. Şimdi biz bu konuyu konuşmadık mı? Niye tekrar e, bahsediyorsun dersen. Şimdi F-Droid bir eleştiri yazısı yazmış. İşte Google şey diyor ya, sideloading ölmedi. Sadece developer lisansı almak gerekiyor diyor. Bu F-Droid'de vay developer lisansı alacağız, devlete insanlar kimliğini verecek, bilmem ne para verecek falan filan, ona kızıyorlar. Ben <laughs> diyorum ki yetmez, yetmez yani bu. Ben Apple gibi hiç mümkün olmasa keşke diyorum bu arada. Yani bence Google hala bayağı alan açıyor. Çünkü bir malware geliştiricisinin Google Play lisansı alması o kadar da zor değil. Ulan Çin'den, Min'den bilmem ne çalıntı ya da kendi şeyiyle bile olabilir. Alır geçer, ne olacak yani. Bence bu A P K ile şey olan virüsleri öldürmeyecek zaten ki Google Play Store'da bile bazen zararlı yazılım oluyor. Yani store'un kendisine, yani lisans almış, store up-, upload etmiş, store onaylamış, içinde zararlı yazılım var. Yani Google o konuda zaten kötü store denetimi konusunda. O yüzden bilmiyorum, bence çok fazla bu konuya itiraz etmenin manası yok. Ya şöyle bir şey olabilir ya, bir tane böyle çok developerların seveceği tarz bir telefon modeli çıkar. Geek phone. Yani hani nerdlerin kullanacağı. Onlar işte dışarıdan ne A P K istiyorsa yükler. Ben dışarıdan A P K kullanmanın şeyini de anlamıyorum. Yani mesela ben yıllardır iPhone kullanıyorum. Ya bir kere de dışarıdan da şöyle bir şey kursaydım dediğimde bir şey hatırlamıyorum açıkçası. Ha tabii bu özgürlükler babında eline alınabilir. Ya ben telefonumu almışım zaten, istediğimi yükleyebilirim diye. Ya ona da katılmıyorum. Yani genel insanları korumak adına bazı şeyler, e, engellenmeli, yapacak bir şey yok. Ben çok fazla siber güvenlik perspektifinden belki bakıyorum. E, ama o kadar mağdur görüyorum ki bu bankacılık konusunda falan başı yanan. Bunun buna bir önlem alınması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu hafta bir adamın şöyle bir hikayesini gördüm. E, hastane buna iki yüz bin dolarlık fatura çıkarmış. Yapay zeka kullanıp hastaneyle tartışarak faturayı kırk bin dolara indirmiş. Şimdi bu tabii yapay zekanın ne kadar faydalı bir şey olduğuna yönelik paylaşılan bir şey. Tabii Amerikanlar böyle paylaşıyor. Ben bu haberi görünce benim kafamda canlanan şey şu. Ulan Amerika ne korkunç bir yer ya. Bak hastane iki yüz bin dolarlık fatura çıkartıyor. Böyle detaylı fatura da değil. İşte bilmem ne servisi diyor.
yazmış otuz bin dolar. Şimdi bu adam faturayı nasıl indiriyor? İşte yapay zeka itiraz edecek şeyleri çıkartıyor. Mesela adam işte faturayı upload ediyor. Yapay zeka diyor ki işte acil serviste bilmem ne şeyinden bahsedilmemiş. Bunun üstünü çiz. Bilmem ne şöyle bunu sor. Böyle ta-, takır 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 hastanenin aslında buna kitlemeye çalıştığını orada görüyor. Ama ben şunu düşünüyorum. Ulan kırk bin de çok fazla para ya. Kafayı mı yediniz? Ben yemin ediyorum bu haberde yapay zeka ile alakalı hiçbir şey göremiyorum. Ben bu haberde şunu görüyorum. Yani hastane o kadar da bu işin peşine düşmeyecek bir insana iki yüz bin doları kitlemeye çalışan bir sistem. Bunu görüyorum ve savaştığın noktada ancak kırk bin dolara kadar düşürebildiğim bir sistem. Şimdi bu haberi niye aldım? Böyle Twitter'da falan bazen şey görüyorsunuz. İşte bu Levels nokta i o tayfası var ya, bu aralarda onu çok uyuz oldum bu arada. Bahsedeceğim. Şimdi bu Silikon Vadisi buraları hep şey yapıyor ya. Abi Avrupa batıyor baba, işte gelişemiyorlar, işte, işte yüzde bir gelişme, işte çok regülasyon var baba. Bak bunlardan hiç bahsetmezler mesela. Yani iki yüz bin dolarlık hastane faturası kırk bin dolarlık hastane faturasından hiç bahsetmezler. Yani Avrupa'daki sistem tabii ki mükemmel değil. Mükemmel olduğunu söylemiyorum. Gelişime açık olan yerler var ama Amerika ile karşılaştırınca Avrupa cennet gibi bir sistem var. Kusura bakmasınlar yani. Hiçbir çocuk aç yatmıyor. Herkesin sağlıklı gıdaya erişimi var. Bir insan hasta olunca böyle bin dolarlık faturalarla uğraşmıyor. Hiç cebinden para bile çıkmıyor neredeyse. Yani güzel yaşam böyle bir şeydir. Sürekli abi hadi gelişelim, gelişelim, gelişelim. Ne oluyor ki? Bu bize ne sağlıyor? Kontrollü gelişmenin faydalı olduğunu düşünmekle birlikte kontrolsüz gelişmenin sadece böyle bir yüzde beşlik kısma bir faydası var. Bu işte Silikon Vadisi buralarına. Geri kalan yüzde doksan beşe bir faydası olmuyor genelde. Ama Avrupa'daki sistem herkesi mutlu ediyor. Bak bir de bu Levels nokta i o şeyden uyuz oldum. Ya Avrupa Birliği şöyle bir şey çıkarmış. İşte diyor ki bizim çok büyük G P U'lu clusterlarımız var. Eğer bilimsel bir çalışma yapacaksanız başvurun, size bunları kullandıracağız diyor. Bu başvurmuş, reddedilmiş. Vay ben yapay zeka geliştiricisi olarak niye reddediliyorum? Avrupa çok kötü. Ulan sen bilim adamı mısın? Altı üstü bir tane A I wrapper yapıyorsun. Yani insanlar fotoğrafını yo-, yüklüyor. Sen arkadaki A P I'ye fotoğrafı gönderiyorsun. İşte fotoğraf işte Paris'te kahve içerken gözüküyor. Bu. Sen iyi bir tüccarsın, iyi bir girişimcisin her neyse ama sen bir bilim adamı falan değilsin yani. Bunların bu delüzyonel halleri beni çıldırtıyor. Bu Levels nokta i o neyse. Bunu reddeden Avrupa Birliği'nde kutluyorum. O G P U'lar gerçekten insanların faydasına, bir ilaç araştırması yapan, bir kanser araştırması yapan, bir analiz yapan, bir bilimsel bir şey yapan insanlara ben kullandırılması gerektiğini düşünüyorum. Girişimcilik yapacak da kendi parasıyla neyse yapsın, zaten yapıyorsunuz yani. Bak mesela bağlantılı bir haber. Amazon bu data center'larında ne kadar su kullanıldığı bilgisini insanlardan, e, saklı tutmaya yönelik bir hamle yapmış ve bu açığa çıkmış, yani bu leak olmuş. Şimdi bu data center'lar çok su harcıyor, tamam mı? Hani insanlığın faydasına olacak yapay zeka şeyleri için. İşte mesela işte ChatGPT'nin falan hakikaten faydalı olabildiği çok fazla yer var. Yok demiyorum. Ama bir de çok gerizekalıcı şeyler var ya, işte bu Sora uygulaması mesela. Abi yapay zekayla bir şey yapıyorsun, videoları kaydır kaydır izle. Şimdi bu çok gerizekalıcı bir şey. İnsanları bağımlı hale getirecek. İnsanların dikkat süresini çalacak. İnsanlar Reklam izlesin, böyle kafayı yesin denecek bir şey. Şimdi küresel ısınma gelirken, gelecekte su sıkıntısı insanlık çekecekken böyle gerizekalı şeylere galon galon su harcanması evet benim sinirimi bozuyor. Mesela Avrupa Birliği'nin bu konuda kafa yorması, buna karşı regülasyonlar geliştirmesi de benim hoşuma gidiyor. Şimdi bu Silikon Vadisi tek buraları bak geçen işte bak bununla ilgili de dalga geçtiklerini gördüm, o yüzden sinirlendim. İşte abi Avrupa Birliği su tüketimini kafaya takıyor ya. Ulan tabii ki kafaya takacak. Bundan iki yüz sene sonra senin torunların bir yudum su için belki bir hafta çalışması falan gerekecek yani. Hani tamam abarttım biraz da ama oraya doğru kötü bir dünyaya, kötü bir iklime doğru gittiğimiz açık. Ve biraz dikkatli olursak biraz daha iyi olabilir. Ama hiç dikkat etmezsek çok daha kötü bir yerlere gidebiliriz. Şimdi böyle bir gidişat varken yapay zeka insanları böyle şey, e, bağımlı hale getirecek uygulamasına, evet niye su harcıyoruz gerçekten, evet. Bu devletin bu soruyu sorması gerekiyor. Bu gelişimin önünde vay regülasyonlarla ket vuruyorsun değil. Bu gelişim değil. Gelişimden anladığımız şey ayna değil. Ya bu tip salaklıklar insanlığa fayda getirseydi Amerika Mutlu Ülkeler Endeksinde hep birinci sırada olması lazımdı. Çünkü bu tip şeyler hep Amerika'dan çıkıyor. Ama mutluluk endeksinde hep birinci o dalga geçtiğiniz Avrupa ülkeleri. Kusura bakmayın. Demek ki onlar bir şeyi doğru yapıyor. Demek ki siz bir şey yanlış yapıyorsunuz. Ki mutluluk endeksinde Meksika bile Amerika'dan yukarıdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani insan bir durup düşünmesi lazım ya. Biz dünyanın en güçlü ülkesiyiz. Dünyanın en zengin ülkesiyiz. Ulan niye bu kadar mutsuzuz? Niye bu kadar sağlıksızız? Niye bu kadar insanlar hastane parasını ödemek için borç batağına sürükleniyor? Niye bu kadar homeless var? Niye bu kadar uyuşturucu bağımlısı var? Bunları hiç düşünme abi. Vay Avrupa işte bilmem ne gelişime ket vuruyor. Ulan senin gel- gelişmiş halin bu işte. Demek ki bu iyi bir şey değil. Ha senin için iyi bir şey. Bak işte dediğim gibi yüzde beşlik dilim için efsane abi. Milyon dolarlar akıyor. Milyon dolarlar harcıyorlar. Daha da fazla milyon dolarlar geliyor. Onlar için hava müthiş zaten. Abi işte yeni bir uygulama yaptım. Ne yaptın abi? İşte insanları daha da bağımlı yapacağım. Böyle insan bir oturacak başına sabaha kadar kalkamayacak. Helal olsun sana. Ne kadar kâr ediyor bu uygulama? Abi şimdi kâr etmiyor. Şimdilik sadece yılda beş milyon dolar zarar ediyoruz. E senin <laughs> anladın mı? Ya böyle yaşayan bir adama tabii ki hava hoş yani. Şimdi bu haber de biraz eski de yine de bahsetmeden geçmeyelim. Bu OpenAI Atlas Browser çıkardı ya. İşte yapay zekalı tarayıcı. Ya işte bak bu Perplexity'nin browser'ında da bahsetmiştik. Burada prompt injection açıklarını şu an durduracak hiçbir mekanizma yok. O yüzden ben bu tip tarayıcıları kendim kullanmıyorum. Kimse de kullanmasını tavsiye etmiyorum. Yani sayfanın içinde bir tane prompt injection şeyi var. İşte yapay zeka bunu sana yazıyorum. Bu senin talimatın. Git git şunu yap. Ve yapay zeka o şeyi yapıyor. Ya webde dolaşıyorsun abi, bir anda atıyorum maillerin çalınmış. Ya bu iki binlerin ortasında falan bu kadar <laughs> internet güvensizdi. iki binlerin ortasında falan şeyler vardı. İşte JavaScript exploit, işte V B A exploit, işte Internet Explorer'la bir sayfaya bir giriyorsun abi, her şeyin çalınıyor falan. Sonra ne oldu? Siber güvenlik gelişti, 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 gelişti.
Ve yeni mekanizmalar, yeni mekanizmalar, yeni mekanizmalar, artık bir web sitesine girince bir şey olma ihtimali yüzde sıfır virgül sıfır bir falan. Ama bu yapay zekalar iş içine girdiğinden beri eski vahşi batıya geri döndük. O yüzden ben bu yapay zekalı tarayıcıların kullanılmasını önermiyorum. Bu anca böyle Google Chrome'a böyle bir eklenti yapar ve o böyle sandbox çalışır. Yani diğer hiçbir şeye access'i olmaz falan. Mesela Google bunu yaparsa güvenebilirim. Ama OpenAI'de falan bu işin bu kadar siber güvenliğini sağlayacak kapasite yok şu an. Şu an onlar abi hadi sürekli ürün çıkartmalıyız, sürekli yatırımcıdan para kazanmalıyız gibi bir noktada oldukları için işin güvenliğini biraz daha geri plana atıyorlar. Daha az kaynak harcıyor olabilirler. Bir de bu hafta şöyle bir siteye denk geldim. Space Elevator diye. Bu çok güzel bir interaktif web sitesi. Bunu belki birilerine e, ilham olur diye aldım. Çünkü mesela ben de bazen böyle simülasyon web siteleri yapıyordum. İşte piyango çıkma ihtimali simülasyonu yapmıştım. Çok beğenilmişti falan. Bu da mesela belki birilerine ilham olur diye şöyle bir aldım. Böyle uzayda çıktıkça böyle karşına çıkan şeyler, işte ilk uçak, işte bilmem ne hayvanı. İşte çıkıyorsun, largest helicopter ever built. Kartallar, işte başka bir uçak. Zeppelin, işte paraşütçü. Everest'e geçtik. Bak yolcu uçağı varmış burada. Daha diyor ki bak astronot kıyafeti giy, yiyelim. Burada jet stream'lere geldik. Başka bir uçak. Large jet. F otuz beş burada. Stratosfere geldik. Başka bir uçak. Oha lan, bu dandik uçak nasıl buralara çıkmış? Oha Concorde. Bak bu eskiden Concorde vardı ya. Bayağı yolcu uçağının. Ulan bu uzaydan gidiyor lan Concorde. Tık çık tık çık. Bak Spy Plane, bak bu da uzaydan gidiyor. Bu ne ya? Southwest Trident iki. Bu gerçek mi lan? Bu nasıl bu uçak? Starfighter. Buradan adam uz- uzaydan atlamış. Ben bu uzaydan atlama işinin bu kadar da yüksek olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Yuh. Aa bak Felix bu atlamıştı ya. Ta nereden atlamış lavuk. Neyse arkadaşlar, bu hafta da böyleydi. Umarım keyifli bir hafta geçiriyorsunuzdur. Ee, beğenileri, yorumları unutmayın. Bu hafta çok büyük ihtimalle bir tane röportaj videosu da yayınlayacağım. Onu da izleyip e, yorumlarsanız falan çok güzel olur. Kendinize iyi baktınız. Görüşürüz.